Oğlum kapat şunu, kapat.
Bir şey diyeceğim. Elini neyi kapattın?
Kapat şunu, geç.
Merhaba chat. Merhaba.
Bir muayeneye gittim. Çok acil bir şekilde doktor alelacele dedi, hemen dedi operasyon almamız lazım. Niye falan? Acil penis küçültme yapmamız gerekiyor dedi. Dedim hocam yani çok aciliyeti ne durumda dedim yani bunu acil olarak. Dedi ki çok acil dedi yani bir canlının daha dedi <laughs> canını yakmadan.
Ne kadar komik.
<laughs> Ne kadar komik dedi ki bunu hemen dedi almamız lazım bunu.
Evet, size bir tane Mitsumo göstereyim mi map'te? Bak kanka buraya geliyorsun, tamam mı? Bak şuranın tamam mı? Şu hizasını alıp böyle indiriyorsun, zıplıyorsun koyuyorsun, buranın ısınımına gidiyor.
Famous nasılsın? Ha?
Ben de heyecanlı heyecanlı.
Bunu ben de yaşadım. Ben de küçücük bir şey.
Ah, ayağıma kramp girdi. Ananı sikeyim.
Ne oldu? Punky kramp oldu. Ne oldu?
Karnıma kramp girdi.
500 yıl sonra yanında kim kalacak? Cune. Ananın amcu.
Bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yani ağza aldım, ağzıma aldım ama yutmadım.
Ne oldu amcık?
Turuncu da bomba, turuncu da bomba.
Balkon yok, şorttaymış.
Turuncu abla. Rus bu çocuğu turuncu da bomba. Ya sana demedim. Dedim. Adamı dedim mal.
Vay bu televizyon yerli milli boykot edemezsin. Yerli milli televizyon ağzı ishal olmuş yalan sıçarken sıçıyor. Aa biz Türk milletine yalan haber yapıyoruz. Türk milletinin günahına giriyoruz diyor mu? Demiyor. E sokayım onun yerliliğine milliliğine, böyle yerli milli mi olur?
Hapşıracağım.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Burası sahur. Bu da
KYK sahur yemeğiymiş o bir önceki fotoğraf.
Bu KYK mı vermiş bunu?
Gayet iyi.
Yanda yorumda öyle evet demiş.
He, sahur yemeği KYK sahur yemeği mi? Bu ne lan? He, çok korktum. <laughs> Aklım çıktı amına koyayım.
Oyunu satmayalım ama Şerif'im iyidir kanka. Şunu çıkıp dolamıyorsak ben de bu oyunu bırakayım amına koyayım ya.
Bu kalp sensin şimdi kimi söyle. Yandım yandım kurtarsana.
Hepsinin boxer olduğunu nereden öğrendim? Bizim küçükken şeyimiz vardı. Toplu 31 partilerimiz. Okul çıkışı, ortaokulda, lisede fark etmez. Birinin evine giderdik. O zaman uyduda porno kanalları vardı. Uydudaki porno kanalları aşırı kaliteliydi. Ve uydudaki porno kanallarından açardık. Gündüz kuşağında da vardı. 16 kişi, 17 kişi yan yana dizilir takılırdık yani. Çocukken bizi internet olmadığı için vaktimiz böyle geçiyordu. Eve dönüp PC başında oyun falan oynamıyorduk yani. Sallamıyorum. Böyleydi. Gerçekten böyleydi. Şükrü bunlara inanır demiş. Gerçekti zaten amına koyayım ya.
La öldürsene, sıkın birbirinize, hala bandaj yapıyor ya. Sen öl bari amına koyayım. Amına kodum.
Evet, enflasyon var. Ya mesela bu şunun gibi. Arkadaşlar benim penisim var. Evet, Johnny Sins'in de penisi var. Benim penisim ama minicik, benimki pipi. Ama o adamdaki öyle mi? Ey yavrum ey. Şimdi baksan lafa ikimizin de penisi var. Evet, doğru bilgi. Ama penis var, <laughs> penis var.
Oğlum abi.
Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Babanı sikeyim. Kaybabanı sikeyim. Kaybabanı sikeyim. Dilan. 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 Nerede hani güreş nerede? Hani boyun kilidi nerede? Hani bacağı kapanma nerede? Hani ısırıyor.
Boynu işte, bitti.
Orospu çocuğuyum. Benim kolumu ısırsın. Ben de bunun kulağını ısırmazsam benim anamı siksinler. Bak ben bunu bir boyun kilidini tutturayım. Hatayla şöyle bir pençesini getirsin, kulağını direkt ısırırım bu orospunun. Bu var ya bak bunu oğlum bak bunu ısıra ısıra ben bunu öğlen yemeğim yaparım diyorum ya.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Yeah!
Çağrı ne zaman evleneceksin? Sahibem çağırıyor, ben geliyorum.
Bizim pişmanlığımız yoktur. Yaptığımız hatalar vardır.
Bloklama beni.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz.
Aha burada bir merdiven var. Doğru.
Lan ne oldu? Ananın amı oldu.
Love, Death, Robot. Ben bunun dizisini izledim. Çok güzeldi bu arada. Bunun galiba yenisi geliyormuş. Galiba değil, geliyormuş. Bu da şey gibi.
Aa nerede?
Abla çok yanlış yerde durdurdun abla.
Abi seninle çocuğumuz olsaydı böyle olurdu.
Ne? Aşkım ne diyor bu? Ya amına kodumun cücesi ya. Ya sen ilk insan ya mini bar da yani neyse ya of.
Oradan sonra oyun çok mu hızlı geliyor? Ben de hızlı kanka. Olaya göre daha hızlı zaten. Ananı sikeyim.
Ananın amına koyayım. Öldüm oğlum. Bu ne kanka?
Ölen 3 tane mal var sadece kanka.
Adama bakın adama. Adamı kesin. Peki bir şey diyeceğim. CZN Burak niye bu ne amına koyayım diye böyle bir hareket yapıyor? Bu ne amına koyayım? Biz bunu daha büyük bekliyorduk.
Ananı sikeyim senin. Hayır ya. Abi. Orospu çocuğu ya. Liseli yalayan ananı sikeyim senin.
Oğlum Pınarhisar'da film çekiyoruz. Yanımda Timur Acar, Oğuzhan Uğur, tamam mı? Berat Yenilmez, Ferdi Sancar, Hamdi Alkan, çay içiyoruz parkta. Bir tane çocuk geldi. <laughs> Benle fotoğraf çekildi gitti amına koyayım. Oğuzhan abi çocuğu tuttu. Oğlum dedi burada dedi bu kadar isim var. Bu mu dedi siz kimsiniz amına koyayım be ya dedi çocuk burada.
Ne yapıyorsun lan? Ha? Sen mi delisin ben mi deliyim? Ne olacak şimdi? Ha? Amına kodumunu.
Arda gelsene. Arda malı gelmedi ha. Dur bekle geliyor dur. Bekle geliyor dur. Fıtı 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 fıtı. O e.
Çocuğu.
Yola koyul. Işınlanacağız sandım. Aa! Aa! Amını siktiğimin seni.
Onu yaşatacağım mı sandınız? <laughs>
Anne bitti.